Evet sevgili izleyenlerimiz, bugün temamız kadın ve konuklarımızın çoğunluğu da kadınlardan oluşuyor dedik. Yine çok kıymetli bir kadınımıza mikrofon uzatacağız. Sizi tanıyabilir miyim?
Ben Yasemin Karataş, Antalya Kepez'de oturuyoruz.
Evet. Bugün Çalıştay'ı izlemeye geldiniz.
Evet, aynen. Biz izledik, dinledik. Birçok şeyi dinledim. Aslında söylemek istediğim çok şey var ama hiç anlatıldığı gibi değil tabii ki. Bu kadınlar hep böyle el üstünde tutuluyormuş gibi gözüküyor ama Türkiye'de maalesef öyle değil. Her zaman sen kadınsın, bir sus, sen bir dur, sana laf düşmez sözleri her zaman kayda alındı. Gerçekten yani ben buna çok üzülüyorum. Yani bu ezilmişlik çok kötü bir şey. Aslında kendimi ezgin hissetmiyorum. Kızımı da asla öyle yetiştirmedim. Her zaman ön planda olsun istedim. Kendi özgüveniyle, kendi iradesiyle, kendi isteğiyle her şeyi yapsın istedim. Allah'a şükür ben bir köylü kızıyım. Turizmde çalıştım, yabancı dilim var. Almanya'ya gittim geldim. Hala da Almanya'yla kontağım var. Manevi bir Alman ailem var. Onlarla görüşüyorum, onlar geliyorlar yanıma. Yani ben bir nevi kendimi aştım ama birçok kadınlarımız maalesef bu konuda aşamıyor kendini.
Hadi, sessiz kalmak yerine biraz daha sesli olmayı seçebilir miyiz?
Kadınlar da maalesef kendini frenlemek zorunda da kalıyorlar evlendikleri zaman. Yani eşleri her şeye müsaade etmiyor, müsaade vermiyor. Onun için baskılanmak zorunda kalıyorlar. Köyde ben ilk araba kullanan kızlardan biriydim.
Sesli olalım.
O zaman çok yadırganmıştım araba kullanırken, bisiklet sürerken, motor sürerken ama şimdi çok etrafımda kadınlar görüyorum ve gurur duyuyorum. Araba süren, bisiklet, motor süren, yani kendini aşan kadınlarımız, gerçekten kadınlarımız çok çalışıyor. Her anlamda çok çalışıyor. Bir anne olarak, bir eş olarak, bir ev hanımı olarak, iş kadını olarak. Yani bir kadın hem iş kadını, hem eş, bu da bir iş. Hem anne, hem ev hanımı, bunların hepsi bir iş. Yani bizim kadınlarımızın çalışkanlığı sayesinde aslında bir yerlere geliyoruz yani.